Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Yeni bir eFootball Mobile 24 videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar haftanın oyuncuları paketinden Kerem Aktürkoğlu için top açılımı yapacağız. Şöyle pakete bir gidelim. Hem de oyuncuları incelemiş oluruz sizlerle. Şöyle arkadaşlar bu hafta gelen paket bu şekilde. Açıkçası arkadaşlar genel dereceler düşük ama güzel oyuncular mevcut pakette. Cancelo olsun, Robertson olsun, Kulusevski de paketin sürpriz isimlerinden bir tanesi bence. Ben Kulusevski'nin geleceğini pek düşünmüyordum. O da gayet hızlı bir oyuncu. Ama bizim hedefimiz Kerem Aktürkoğlu. Özelliklerinin de artı 2 artacağını düşünürsek çok çok güzel bir kart yapmışlar. Tek sıkıntısı arkadaşlar yaratıcı oyun kurucu olması bir tık kötü olmuş. Onun yerine verimli kanat tercih edilebilirdi bence oyun tarzı olarak. Şöyle geri gelelim. Bir tane ücretsiz topumuz var. Bakalım ilkinden Kerem'i bulabilir miyiz? Şöyle anlaştık. Normalde böyle Süper Lig'den oyuncu geldiğinde pek bulamıyoruz arkadaşlar. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? İngiltere Ligi 5 yıldız. Robertson olabilir, Bernardo Silva olabilir ve Bernardo Silva paketin en yüksek oyuncusu. Yani başka zaman paketin en üst sırasındaki oyuncu gelse desek gelmez. Bu sefer de en üst sıradaki oyuncuyu bulduk, Bernardo Silva'yı. Kaldı iki hakkımız arkadaşlar. Şöyle Kerem'e bir tıklayalım. Kerem'in bende milli takım kartı var arkadaşlar. Fakat bu kartı daha hoşuma gitti. Özellikleri daha güzel. O yüzden güncel bir kartın olmasını tercih ediyorum. Bakalım bulabilecek miyiz Kerem'e? Hadi bir Süper Lig ya. İtalya Ligi 5 yıldız. Vlahovic olur mu bu sefer de? Öyle de oldu zaten. Dušan Vlahovic. Son iki hakkımız. Yani Kerem'i çok istiyorum ya. Ya başka zaman hep alt sıralardan oyuncu buluruz. Bu sefer de hep üst sıralardan buluyoruz. İlginç şekilde. Şöyle iki iptal yapacağım. Şuradan anlaştık bakalım. Hadi Kerem Aktürkoğlu'nu ver gidelim ya. Bakalım kim gelecek? Yine İngiltere. Bu sefer de Robertson gelir yüksek ihtimalle. Kulusevski geldi. Yani full üst sıradan ilerliyoruz arkadaşlar ya. İnanılmaz gerçekten. Yani başka zaman hep altlardan buluruz. Yani bu sefer de gidip de yine İngiltere'den Robertson'ı verirse harbi çok tuhaf olacak. İlk üst sıradaki oyuncuyu bulduk yani. Çok ilginç. Yani şöyle bir daha bir Kerem'e tıklamak istiyorum. Pardon, Cancelo'ya tıkladık.
Ya lütfen bir Kerem Aktürkoğlu ya. Şöyle 3 iptal yaptık. Dördüncü de anlaştık bakalım. Artık şansa kalmış tamamen. Hadi lütfen Süper Lig olsun. Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig. Çok güzel bir top açılımı oldu. İlk 3 sırada güzel oyuncu bulduk 3 top açılımında. En sonda da hedeflediğimiz, en çok istediğimiz Kerem Aktürkoğlu'nu bulduk. Bir de keşke yüzünü yapabilselermiş. Çok daha güzel olurmuş. Kerem Aktürkoğlu takıma koyduğumuzda da yüksek ihtimalle 95 genel dereceye çıkacaktır kendisi. Şöyle atlayalım. Yani bir an Kerem gelmese üzülürdüm. Çünkü çok güzel top açılımı yaptık ama Kerem'i bulamadığımız için hedeflediğimiz oyuncuyu. O yüzden başarısız bir top açılımı olmuş olabilirdi adımıza ama Kerem'i bulduk sonda. Şöyle Kerem'i diğer kartıyla bir değiştirelim. Maksimum halindeki özelliklerini de incelemek istiyorum arkadaşlar. 95 top sürmesi, bitiriciliği 80, falsosu çok çok iyi. Defansif özellikleri de fena değil arkadaşlar. Hızı hızlanması çok çok güzel. Dayanıklılığı da yani bir 60 dakikayı falan çok rahat götürür, 60-70 arasını. Onun dışında çok güzel bir kart olmuş bence. Defans hattı hariç arkadaşlar Galatasaraylı özel kart oyuncularımızdan kurulu bir kadromuz var. Tabi Zaniolo şu an Aston Villa'da kiralık olarak gitti fakat Aston Villa kiralık opsiyon, daha doğrusu satın alma opsiyonunu kullanmazsa Zaniolo'nun kiralık sözleşmesi bitip tekrar Galatasaray'a geri gelecek. O yüzden kendisini de şu anda kullanıyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda arkadaşlar Galatasaray'ın defans hattındaki oyuncuların da özel kartları gelir. Onları da bulabiliriz. Bu şekilde de güzel bir 11 kurmuş oluruz full özel kartlardan. Şu diğer oyuncuların da arkadaşlar maksimum seviyelerini görmeniz adına şöyle kadroyu bir dahil edelim. Şöyle yapalım. Kaan'ın yerine 98 oluyormuş Bernardo Silva. Vlahovic'i de Icardi'nin yerine almak olmaz. Şöyle yedeklerde de zaten maksimum seviyesi gözüküyor. 97'ye çıkıyor da. Bence güzel bir top açılımı oldu arkadaşlar. İlk 3 hakkımızda paketin en üst sırasındaki 3 oyuncuyu bulduk. Sonrasında da hedeflediğimiz Kerem Aktürkoğlu'nu bulduk. Güzel bir top açılımı oldu gerçekten. Umarım Galatasaraylı arkadaşlarımız da Kerem Aktürkoğlu'nu bulabilmiştir. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.